Daha önemlisi Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki Beda'al İslamu gariben. İslam garip başladı diyor. Ne demek? Aleyhissalatü vesselam tek başına garip kaldı. Bir dönem Hira'ya çekildi ve Allah'ı zikretti ta ki Cibril gelip onu sıkıncaya kadar. Peki sonra ne oldu? Sonra ona iman eden birkaç kişi vardı. Eşi, bir hür, bir köle. Garip. Kocaman dünyada üç kişi, dört kişi, beş kişi. Onun için beda'al İslamu gariben, İslam garip başladı. Garipten kasıt kimsesiz, sahipsiz, gurbette, gurbette başladı. Ve seyaudu keme beda'a gariben. Başladığı yere dönecek. Tekrar eskiye dönecek. Fetûbe lil guraba. O gariplere müjdeler olsun. O gariplere ödül vardır, mükafat vardır diyerek söylüyor. Buradaki tekrar eskiye dönecek kasıt ne peki? Eskiye dönecek kasıt şu kardeşler. Şu anda böyleyiz işte. Suyun üstündeki çerçöp gibiyiz. Yeryüzünde altı, yedi, sekiz milyar insan var. Toplasan elle sayılacak kadar Müslümanlar var bölge bölge. Biz böyle deyince de bu sefer bize tekfirci diyorlar. Halbuki gerçekten böyle. Gerçekten böyle. Yani adam tevhidle başlıyor, sonunu milletvekili olarak bitiriyor. Adam tevhidle başlıyor, sonunu bir sanatçı gibi, şan, şöhret sahibi bir sanatçı gibi bitiriyor. Adam tevhidle başlıyor, adam putperestlikle bitiriyor. Tabii ki İslam garip. Ve biz şu anda o garipliği de yaşıyoruz yani. Gittiğimiz yerlerde de yaşıyoruz. Onun için sakın ama sakın az olmamız, insanların bize destek vermemesi veya işte bir davet yapıyorsun, etbası, tebası azdır diye bu sizin yanlış olduğunuzu, hak yolda olmadığınızı göstermez. Bilakis o garipler azdır ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fetuba lil guraba derken onu kastediyor diyebiliriz.